Ee, kimse olmasa bile. Ee,
Yani burada birisi var.
e, küçük kuzenimiz.
Ben geliyorum sizin yanınıza.
Bak bak bak.
Ya bu kim?
Ya Lila işte bizim ku- kuzi kuzen.
Kuzi.
Aa!
Ay. <coughs> Küçük kardeşin ya senin.
Ben bineceğim ben.
Lila.
Ben bineceğim.
Hmm.
Ay.
Ben bindim. Ben bineceğim.
Ya beni beni al.
Beni de al.
Neyse arkadaşlar, sonunda sevgililer günü partisi yapacağız değil mi? Evet.
Evet şimdi benim oyunuma gidelim.
Beni de alın.
Ben de nereye gittim ben?
Bir dakika. Aa yeter.
Ben ben de gideceğim.
Oyunlarıma.
Aa, Miray.
Yani
Miray, Miray. Aa.
Miray.
sen, senin oyununa gel.
Miray.
Bir, benim.
Miray'mış.
Arkadaşlar bu oyuna gelebilirsiniz.
Arkadaşlar beni de unutmayın valla. Ee, biz birazcık rahat olun.
Bir de arkadaşlar bilmiyorsanız biz bugün gece üç yapmaya çalışacağız.
Evet yani.
Parkurumuza bayılıyorum. Bu parkur dünyadaki en güzel parkur.
Arka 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 biriler var mı?
Nasıl nerede?
Aga kimse yok. Aga kimse yok.
Ama bak.
Evet.
Bak ben yokum.
Çünkü sen öldün Mira.
Bekle. Neredesin?
Miray.
Miray.
Çok tatlısın Miray.
Miray, ben seni yerim Miray.
Annesinin potisi. Potisi, potisi. Durun arkadaşlar size bir şey göstereyim.
Arkadaşlar.
Bıttı lan bıttı.
<laughs> O on dört kişi var lan. on dört kişi.
Wow wow.
Nerede on dört kişi?
Yorum atın, Türkler varsa yorum atın buraya.
Nereye girdim ben?
Ve P K X'de oynuyorsanız at kod yazın please.
Neredesin sen?
Bir de like atın please.
Oyunumdayım.
Bak valla biz <coughs>
Plus plus plus.
please stay. Neden yorum atmıyorsunuz? Hı?
Siz neredesiniz?
Bir dakika Miray.
Ben diyorum benim ismim Kemal ya. Tamam. Benim en sevdiğim şey yapmak klak klaki. <laughs>
Korkuyorum.
Klak klaki.
on dokuz kişi var. Bir tane daha kişi. Yo yirmi yedi tamam arkadaşlar. Çekilişe başlıyor.
Nerede yirmi yedi oldu?
Çekilişe başlıyoruz. Tamam arkadaşlar. Oh shit, pardon da. Ama on dokuz kişi oldu.
Siz neredesiniz? Hala bakmaya devam edin. Adlarınızı yazsın şeye. Ee, anladınız siz.
Ee, ne yapmıştık? Ee, Kapi
Siz neredesiniz?
Power. Ya bekle.
Power çekilişi.
Bilmiyorum nerede.
Şimdi ilk adımız Q Kuromi sekiz.
Sekiz. Yani o benim ama oyunda adım.
Ee, sonra Asila var. Ya, yani Asila koy. Alex var. Nisa var. Nisa bizim kanki.
Ne var ya sen bu? Ora.
Nisa.
Ee, arkadaşlar yorum attıysanız
Ablam.
Rabia.
bakacağım birazdan zaten.
Nur. Sonra X'de Ceren'e keşke görsem. Ee, <sighs>
Ama benim yanıma Deniz geldi.
Um, kimler yazdım?
Git Kitty yok, Kitty yedi yok.
Niye?
Miller yazıyor mu? Kanka Miller beğenmiş.
Kaka.
Kanka, kanka
Aa, kanka.
Kaç kişi izliyor?
on beş.
Başka bir şey yok.
On beş.
Bu
Oyunda.
Bırak.
Silir misin?
Kardeşim bir bakar mısın YouTube'a? otuz kişi var. Oha.
Aha. Bekle bakayım. Arkadaşlar ya çıkın ya da çık ya da ya çıkın ya da çıkmayın.
Arkadaşlar.
yirmi bir kişi var, tek bir tane beğeni, beğeni, iki beğeni.
Arkadaşlar biraz.
Biriler yazmış mı? Görmüyorum da.
Ama ben yokum da. Ya.
on bir kişi var. Bir şey görmüyorum.
Neredesiniz?
Ee, son kişi de kime koysam?
Kimler koydum?
Seni koydum. Ee,
Biri.
aa, Deniz kaldı.
No, ab, Deniz.
Tamam arkadaşlar. Çekiliş başladı. on kişi var. Ve Deniz e, Alex eleniyor.
No. Alex. Alex eleniyor. Kazanan ne oluyor?
Ee, son kalan.
Ne oluyor ama?
Capypower kazanıyor. Kim eleniyor sanırım?
No, no, no. Ben değil, ben değil.
Nisa, Rabia, Nur ve Deniz kaldı.
Sen sen elendin mi?
He.
Ben elendim.
Nisa'cık.
Ben neden yokum?
Üzgünüm.
Aslında neden yok?
Evet.
Çünkü o biz vereceğiz. Rabia Nur lütfen. Ay kötü oldu.
Ay ya, of ya.
Ay, keşke Deniz.
Seni çok seviyordum.
Ama şey ben kazandım.
Evet.
Hayır.
Ee,
Kaybettim.
Evet.
Evet.
Bir, bir kişi.
Ee,
yanlışlıkla bastım. Vallahi yanlışlıkla bastım.
nereye bastım?
Yanlışlıkla şöyle bastım.
Tamam. Hadi oyuna geçelim.
No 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 Mira no.
Arkadaşlar Rabia Nur yok.
Mira yapma.
Duan Mira.
Evet yok. Ona
Senin adın Miray.
onun olmadığı bir olduğu gün e, ona atacağım. Ve buradaki izleyenler yorum atın.
Buna yardım et Aylin.
He?
Zaten bir kişi var.
Buna yardım et.
Neden?
Arkadaşlar.
Sıkış kaldım.
Senin sorunun benim mi?
Arkadaşlar bitirelim
Bak beni lütfen sokma.
O bir de bir de o bir de offline.
mi? Kanka! Bir bitirelim mi yayını?
Kanka sen ne kadar... Bir şey diyeceğim ama şanslı ki şanslısın.
Ben de ne?
Neyse arkadaşlar.
İzleyiciler var.
Hı?
Hoşça kalın.
Oh, hoşça kalmayın diyeceğim.
Çıkabilir, çıkabilir.
Au.
Siz neredesiniz?
Hoşça kalın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Evet, sizi
Sizi
Herkes benim yanımıza
göremiyoruz.
Hoşça kal.
gelsin.